Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına devam ediyoruz bugün. Yaratılış otuz ikinci bölümünden devam edeceğiz kaldığımız yerden. Yakup'un hikayesini aslında takip ediyoruz ve burada ne gördük şimdiye kadar? Yakup daha doğmadan önce Rabbin bir peygamberlik sözü vardı üzerinde. Ee, annesi Rebeka ikize hamile kaldı. Ama Rab dedi ki küçük oğlan yani Yakup e, abisinden daha büyük olacak. Yani vaadimi onun aracılığıyla sürdüreceğim ve bunu gördük. Evet, Yakup biraz da yaramaz bir insandı. Biraz daha üçkağıtçılık yaptı. Abisini kandırdı, babasına yalan söyledi. E, ama ne gördük aslında? Yakup'ta ayrı bir e, gayret vardır. E, hırslıydı. Ama e, tabii ki bu hırs bazen onu günaha yöneltiyordu. Ama aynı zamanda Tanrı'ya yönelik de bir gayreti olduğunu görebiliyoruz. E, abisi Esav hiç Tanrı'nın vaatlerini umursamazken Yakup buna çok değer veriyordu. Ve e, Padam Aram ülkesine giderken Rab onunla Beytel denen yerde görüştü. Dedi ki ben seni seçtim. Senin aracılığınla bu işimi yapacağım. İbrahim'e verdiğim vaadi sürdüreceğim. Ve gitti işte orada Padam Aram'da yirmi yıl kadar kaldı. Eşleri oldu, çocukları oldu, zengin oldu. Ama hiç de aslında orada mutlu olamadı. Çünkü hep aklında şu vardı. Benim Tanrı'nın bize vaat ettiği topraklara dönmem lazım. Tanrı'nın benimle bir işi var çünkü. Ve bu şekilde Tanrı'nın atalarına vaat ettiği topraklara geri dönmeye karar verdi. Ve otuz ikinci bölüme geldiğimizde artık bu toprakların, Kenan topraklarının sınırına kadar gelmiştir. Ve diyor ki Yakup orada Tanrı'nın melekleriyle karşılaştı. Onları görünce Tanrı'nın ordugahı bu diyerek oraya Mahanaim adını verdi. Çok ilginç. Yani büyük bir hasretle dönüyor babasının topraklarına. Tanrı'nın atalarına söz verdiği toprağa geri dönüyor ve oraya geldiği zaman bakıyor ki aa, melekler burada. Burası Tanrı'nın Tanrı'nın toprağı, Tanrı'nın seçtiği bir yer, Tanrı'nın bereketlediği bir diyar. E, bu umutla geliyor. Tabii ki iki ordugah sözü biraz sonra göreceğiz. O yüzden bu sözü unutmayalım. Tabii ki Yakup oraya geldiği zaman Esav'a, yani abisine mesaj gönderiyor. Çünkü aklında bu var. Yani ben babamın topraklarına dönersem de orada yirmi yıldır beni bekleyen, bana kin bağlayan, belki intikam duygularını besleyen bir abim var. Hatırlarsanız Esav'ı kandırdı. Yalan söyledi. Onun ilk oğulluk hakkını yani babasından koparmayı başardı. Dolayısıyla Esav öldürmeye karar verdi. Yakup'u öldürecekti. O yüzden Yakup oradan kaçtı. Ama yirmi yıl geçti aradan. Şimdi Yakup düşünüyor, acaba abim halen kızgın mı? Halen beni öldürmek istiyor mu? Ve abisine diyor ki haberciler gönderdi. Onlara şu buyruğu verdi. Efendim, Esav'a şöyle diyeceksiniz. Kulun Yakup diyor ki şimdiye kadar Lavan'ın yanında konuk olarak kaldım. İşte zengin oldum, bir sürü şeyim oldu, eşlerim, çocuklarım oldu. Ee, ve işte geri dönüyorum, sana haber vermek istedim. Haberciler Esav'dan geri dönüyorlar ve diyorlar ki abin Esav'ın yanına gittik. Dediler, dört yüz adamla seni karşılamaya geliyor. Yakup çok korktu. <laughs> Sıkıldı diyor. Yani tabii ki doğaldır. Yani abisine haberciler gönderdi. Gelen karşılık aman yandık. Yani ayva yedik. Bu adam gelip bizi kesecek, biçecek, yok edecek bizleri. Yani Esav ne diyor? dört yüz adamla seni karşılamaya geliyor. Ne diyor ondan sonra? Yanındaki adamları, davarları, sığırları, develeri iki gruba ayırdı. Esav gelir bir gruba saldırırsa hiç değilse öteki grup kurtulur diye düşünüyor. Yani hemen günü kurtarmaya çalışıyor. Artık nasıl hayatta kalabilirim? Müthiş bir korku içine sinmiştir. Ve diyor ki duaya veriyor kendini. Dua ediyor. Şu duası şöyle: Ey atam İbrahim'in, babam İshak'ın tanrısı Yahve Rab, bana ülkene, akrabalarının yanına dön, seni başarılı kılacağım diyen sendin. Yani sen söz verdin. Seni koruyacak, koruyacağım dedin. İşte geri döndüm şimdi. Bana gösterdiğin bunca iyiliğe, güvene layık değilim. Şeria ırmağını geçtiğimde deneyimden başka bir şeyim yoktu. Şimdi ise iki orduyla döndüm. Diyor ki ben bu yoldan ilk Padamaran'a gittiğim zaman yalnız başıma gittim. Elimde bir değnek vardı, başka bir şey değildi. Bekardım. Korku içinde kaçıyordum abimden. yirmi yıl aradan geçti. Şimdi döndüm. Dört eşi oldu. on üç çocuğu oldu. Belki daha fazla bilmiyoruz. Artık torunları belki olmuştur. Bayağı zaman olmuş, geçmiştir. Ve yani bayağı bir de zengin oldu. Rab, bütün bunlar senin nimetlerin, senin bereketlerin. Şimdi ne olacağım? Şimdi ne olacağım? Yalvarırım. Beni abim Esav'dan koru. Gelip bana çocuklarla annelerine saldırmasından korkuyorum. Seni kesinlikle başarılı kılacağım, soyunu denizin kumu kadar sayılmayacak kadar çoğaltacağım diye söz vermiştin bana. Yani Artık çaresizdir Yakup ve Tanrı'ya öyle haykırıyor. Rab sen söz verdin. Ne olur bana sahip çık, beni koru, kol kanat ger bana diye. Ve itiraf ediyor. Rab korkuyorum, korkuyorum. Peki ne oluyor? Bu sırada Yakup geceyi orada geçirdi. Birlikte getirdiği hayvanlardan abi Esav'a armağan olarak iki yüz keçi, yirmi teke, iki yüz koyun, yirmi koç, yavrularıyla birlikte otuz dişi deve, kırk inek, on boğa, yirmi dişi, on erkek eşek ayırdı ve hani sürü sürü bunları önden gönderiyor. Ulaklarıyla beraber önden gönderiyor. Yani Esav gelecek ya onu karşılamaya. Sürü sürü bunları gönderiyor ve bunları armağan olarak veriyor. Diyor ki uşaklarına, hani Esav'la karşılaştığınız zaman tek tek ona deyin işte kardeşin Yakup'tan sana bir armağan, işte kırk deve, yok işte yirmi eşek ya da her neyse, bunları böyle göndermek istiyor ki belki abisinin yüreğini yumuşatır, belki kızgınlığını alır, belki yani belki o kadar kötü olmaz beklediği kadar. Ve dolayısıyla bunları gönderiyor ama yine de korkuyor. Ve ne yapıyor? Ailesini, çocuklarını ırmağın diğer tarafına gönderiyor. Orada bir küçük bir ırmak vardır ve onları öbür tarafa yerleştiriyor ve kendisi en arkada, geride kalıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Önden sürülerini gönderdi, armağanlarını gönderdi, ailesini de öbür tarafa koydu. Korktuğu için, kendini korumak istediği için en arkada duruyordur. Yani burada korkusunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama o gece çok ilginç bir şeyler yaşıyor. Böylece Yakup arkada yalnız kaldı. Bir adam gün ağarıncaya kadar onunla güreşti. Yakup'u yenemeyeceğini anlayınca onun uyluk kemiğinin başına çarptı. Öyle ki güreşirken Yakup'un uyluk kemiği çıktı. Adam beni bırak, gün ağarıyor dedi. Yakup beni kutsamadıkça seni bırakmam diye yanıtladı. Adam adın ne diye sordu. Yakup. Adam artık sana Yakup değil, İsrail denecek. Çünkü Tanrı'yla, insanlarla güreşip yendin. Çok ilginç bir mücadele bu. Yani nereden çıktı? Bu bir e, rüya mıydı? Anlaşılan bu bir rüyadan da öte bir şey. Gerçekten olmuş bir olay. E, sadece bir görüm de değil. Çünkü gördüğümüz gibi yani kemiğine çarpmıştır. Uyluk kemiğinin başına çarpmıştır. Ve daha sonra sekerek yürüyor. Yani bazen rüyamızda tuhaf şeyler yaşayabiliyoruz. Kazalar da geçirebiliyoruz ama kalktığımızda her tarafımız sağlamdır. Ama bu bir rüya demek değil. Gerçekten Yakup bir şeyler yaşıyor. Biriyle orada güreşe tutuşuyor. Kimmiş bu? Kimmiş bu? Ve diyor ki hani gün ağarıncaya kadar, yani biliyoruz zaten Yakup çok sıkılmış. Uyuyamadı o gece. Yapayalnız kaldı arkada. Ailesi, sürüleri, bütün çocukları öbür tarafta. Ama kendisi arkada korkarak böyle tir tir titreyerek kendini koruma altında çalışıyor. Ve ne oluyor o esnada?
Bir adam, o bir adam dediği kimdir? Çok güçlü biri. Ve bir şeyler daha oluyor ardından. Dikkat ederseniz adam Yakup'un ismini sorduğunda ona yeni bir isim veriyor. Verdiği isim çok ilginç. Ona İsrail ismini veriyor. Bu İsrail'in, İsrail sözünün ilk geçtiği yer. İsrail demek Tanrı'yla mücadele eden, Tanrı'yla güreşen demektir. Diyor ki sen Tanrı'yla, insanlarla güreşip yendin diyor. Yakup da ona soruyor. Lütfen adını söyler misin? Ama adam neden adımı soruyorsun diye cevap verdi. Yakup'u kutsadı diyor. Yani demek ki bu normal bir insan da değil. Tanrı'yla güreştin diyor. Tanrı'yla güreştin. Ardından Yakup diyor ki Tanrı'yla yüz yüze görüştüm ama canım bağışlandı diyerek oraya Peniel adını koydu. Peniel sözü demek e, Tanrı'nın yüzü demektir. Rabbin yüzünü gördüm. Rab'le yüz yüze geldim ve canım bağışlandı. Yani kutsal kitapta hep bunu görüyoruz. Hiç kimse Tanrı'yla gerçek anlamda yüz yüze gelemez, dayanamaz, insan ölür o görkemin karşısında. Ama o diyor ki canım bağışlandı. Kimmiş bu? Kimmiş bu? Yani kutsal kitaba baktığımızda aslında birçok yerde Rabbin meleği söz konusudur. Rabbin meleği, Rabbin beden almış hali. Hani biliyoruz yeni antlaşmaya geldiğimizde bu kalıcı bir şekilde artık İsa Mesih olarak karşımıza çıkıyor. Ama eski antlaşmada Rabbin, Tanrı'nın ta kendisi bir melek kılığında geldiğini görüyoruz. Zaman zaman daha önce İbrahim'le görüşen, on sekizinci bölümde onunla oturup yemek yiyen bir Rabbin meleği vardı ve sonra gördük ki Rab adına konuşuyordu ve dedi ki evet o İsa Mesih'ti. Evet, dünyaya gelmeden önce bir melek kılığında geldi. Rabbin meleği adı altında orada göründü kendisine, konuştu, bir yemek yedi onunla. Şimdi de görüyoruz Yakup'la güreşiyor. Tabii ki bu çok manidar bir şey. Yakup çünkü mücadele eden bir insandı. Topuk tutan bir insandı. İnsanları kandırmaya çalışan bir insan. Ben yenerim, ben zaferli olurum diyen bir insan. Yani herkesle mücadele etti. Babasını kandırdı. Yeri geldiğinde abisini kandırdı. En son Lavan'ı da kandırdı. Oradan kaçtı. Birçok mal varlığını da aldı. Ve hep ben yenerim edasıyla ilerliyordu. Ama şimdi burada yeniliyor. Yeniliyor. Ve Rab burada Yakup'a çok ama çok önemli bir ders vermek istiyor. Yakup, evet sen bugüne kadar kendi gücünle buraya kadar geldiğini düşünüyorsun. Ama hiç de öyle değildir. Benim lütfumla buraya kadar geldin. Bak haline şimdi tir tir titriyorsun. Abinden öyle bir korkuyorsun ki. Bütün aileni öne sürdün. Sen arkada saklanıyorsun. Hani nerede senin cesaretin? Nerede senin gücün?
Yoktur, tükendi. Evet, Yakup burada bitmiş durumdaydı. Ve Rab bu anda onun yanına geldi. Ve onunla böyle bir mücadelede kendini gösterdi. Onu yendi en sonunda. Ama ne görüyoruz? Yakup'un gerçekten sonuna kadar gayretli olduğunu görüyoruz. Bırakmıyor. Diyor ki ne olur beni kutsa. Evet, yenilmiş olabilirim. Ama halen, halen Rabbin topuğuna tutulmuş. Ama bu defa onu kandırmak böyle hilekar anlamında değil. Artık beni kutsa. Her şeyden çok senin bereketine ihtiyacın var. Ben seni istiyorum. Evet, hani Yakup'ta pek çok yanlış şey gördük. Ama iyi bir şey varsa da o da şu. Rabbin bereketini almada çok gayretliydi, hırslıydı. Rabbi gerçekten istiyordu. Bütün sorunlarına, sıkıntılarına, zaaflarına rağmen Rabbi seviyordu. Bu neden önemli? Çünkü biz de çok farklı değiliz kardeşler. Bu bir gerçek. Hepimizin zaafları var. Hani kendi yüreğimizi biliyoruz. Hani eğer mükemmel olmamız gerekir, gerekiyorsa Rab'be yaklaşmak için hepimiz sınıfta kalırdık. Ama ne görüyoruz? Yakup gibi yaramaz bir insan bile Rab'be sarılabiliyor. Rab ona lütfedebiliyor. Rab onun günahlarını bağışlayabiliyor. Ve burada gerçekten onu bağışlıyor. Ve ona İsrail ismini veriyor. Bundan sonra tabii ki Yakup'un on iki oğlu İsrail'in on iki oymağı oluyor. E bu İsrail'in köküdür, başlangıcıdır. Ve İsrail'in tarihinin biraz da özetini görebiliyoruz Yakup'ta. Hani hiç böyle mükemmel bir ulus görmüyoruz ki. Hep Rab'le mücadele eden, yenilir, düşer, kalkar, bir daha düşer. Ee, hep böyle hataları olur. Tanrı'ya karşı böyle ihanetleri olur. Ama Rab hep bağışlar, hep lütfeder, hep kaldırır ve onunla ileri yürür. otuz birinci ayet bölüm şöyle bitiriyoruz. Yakup Peniel'den ayrılırken güneş doğdu, uyluğundan ötürü aksıyordu. Bu nedenle İsrailler bugüne dek uyluk kemiğinin üzerindeki siniri yemezler. Yani bu artık İsrail'in geleneklerine geçmiştir. Bu gerçekten bir olay. Evet, Yakup Rab İsa Mesih'le beraber güreşti ve Rab ona canını bağışladı ve ona yeni bir kimlik verdi. Ona yeni bir umut verdi. Ve bir sonraki bölümde Yakup'un nedenli büyük bir değişiklik göstermeye başlayacağını göreceğiz.